Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle ben, Elis, Çağan,
Arkadaşlar şimdi biz e, şey
Evet.
Arif, Ali, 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 Elis işte çok deli.
şapşal e, şey Ali işte çok benziyorlar. E, şey saklambaç oynayacağız.
Saklambaç oynayacağız.
İlk sayımız A- Arif ay Ali.
Ali, Arif bak ya.
Ama çok benziyorsunuz.
Geç, geç,
Vallahi
Evet Ali geç hadi say.
ikizler bunlar.
Say.
Ya say kadar.
Hadi say.
Ya otuz.
Ot.
Oha.
E, o.
Iy, bu ne?
otuz.
Ha.
Ama ben birisiyle
Tamam.
Yok, oy.
saklanmam lazım.
Vururum senin böbreğine.
Tamam sen ben nasıl olalım? Sayıyorsun.
Sessiz. Tamam.
Tamam.
Bir de hızlı.
Hadi.
Ya ne alaka?
Ya ne alaka?
Tamam sessiz ama. Tamam.
Sayıyor. Üçümüz aynı yere. Koş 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 koş.
Ekran sallantısı var.
Bak benim için şurası var şurası.
Arkadaşlar.
Şurası çok gizli bir yer.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Biz görmesin diye.
Bulmamız lazım.
Tam şu. Arada olmaz.
Vallahi hiç bulamaz ne bizi.
Şu aradan geçiyoruz. Oha burası ne kadar tehlikeli.
Şöyle
Elektrik çarpabilir.
Yatıyor lan.
Ya yapma.
Yat yat. Ben şuraya geçeyim.
Hadi ne yapalım?
Hadi yatıyor musun orada? Elis de orada. Ha. Ben güneşteyim. Şimdi şuradan bakmamız lazım. Tırıt. Tırıt. Oha.
Can! Can!
Ya sen beni nasıl gördün oradan ya? Hayır ya.
Ağlama.
Ağlamıyorum. Tamam. Şimdi ben orada oturuyor mu?
Can!
Oturuyor mu ben orada?
Ya vurdum.
Yok. Ya orada oturuyorum. Şimdi onları bulana kadar ee, bekleyeceğiz burada. O zaman ben şimdi durduruyorum. Bay bay. Evet başlattım. Şu anda Ali oradan geçiyor. Bulmaya çalışıyor. Siz nerede olduğumu biliyor musunuz? Şu beyaz araba var ya. Şurada beyaz araba. Onun arkasında saklanıyorlar. Çünkü ben en son sizlerle birlikte orada görmüştük. Acaba bulabilecek mi bak. Ben şu turuncu arabanın arkasından geçerken beni gördü ama şimdi şuradan tam şuradan beni oradan nasıl görüyor ben onu anlamadım. Ah orada orada. Buldum buldun. <laughs> Ne bakıyorsun? Çok komik sanki. He.
Bu kim ya? Neyse ben durduracağım. Hadi bay bay. Arkadaşlar başlattım. Şimdi Arif yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, şimdi ya Ali! Son otuz saniye kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Hadi hadi.
Süre bitti, koşun koşun. Oradalar. Koşun. Hadi hadi koş koş koş. Oba.
Sobe. Ben geldim.
Sobeledi.
Ben de öldüm.
Elif sobe. Elif sobe.
Eh, Elis sobelendi.
Ha! Merhaba arkadaşlar. Ben ilk defa çıkıyorum. Beni bilmiyorsunuzdur.
<laughs>
Ebesin.
Tamam.
Ver ben tutayım.
Evet evet. Ya hayır, tutma tutma, ben tutarım.
Hadi ben de oynayayım. Ben de oynayacağım.
Ya dur. Ya dur, tamam tamam. Ben duruyorum arkadaşlar. Çok karışık oldu burası. Arkadaşlar sayıyoruz otuza kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Ee, ne diyorlardı ya? Önüm, arkam, sobe, sağım, solum, sobe. Ne diyorlardı ya? Neyse boş verin. Şimdi bunları bulmaktayız. Acaba nereye saklandılar? Bak şuraya gittiler sanıyorum. Bence oraya gittiler ya. Başka nereye gidebilirler? Yoklar. O tarafa mı gittiler yoksa arkama mı? Aha o kim? Ali gördüm Ali. Sobe.
Ah!
Ali aferin.
Hayır sen yerine durdun. Sayılmaz. Onları da çağır sayılmaz.
Neden?
Yerine durun abi.
Hayır ben böyle gezdim. Böyle gezdim ben. Böyle.
Ne gezmek yok ki.
Böyle gezdim. Böyle gitmedim mi ben? Böyle gittim.
Gittin ama oraya kadar gittin. Ben daha şuraya kadar gittim.
Tamam giderdim. Hadi seni sobeledim. Hadi git. Hadi. Şimdi.
Hayır abi.
Evet.
Bekle.
Ne? Ya söyleme söyleme. Ya ne olur ne olur. Bak bak ne olur.
He? Ne? Aha Radin. Radin yüzde bir milyon gördüm. Şunun içinde camdan bakıyor. Radin, Radin. Radin de Radin, Radin. Sobe.
Buraya kadar gitti şu.
Ya hile mi yaptım? Ne hilesi?
Hile çıkın.
Ya hani nerede?
Falan yok.
Ha?
Hile falan yok. Hile falan yok.
Ne oldu?
Ben bunu tuttum ebileyim.
Ne oldu?
Hayır hile ebesin. Ebesin ebe.
Evet.
Zaten ebeydim.